Değerli izleyenler, Gönen Devlet Hastanesi'ndeyiz. Yanımda Gönen Devlet Hastanesi Başhekimi Sayın Ersin Atıcı var. Ersin Bey bildiğiniz gibi daha önce Bandırma Devlet Hastanesi'nde görevliydi. Başhekim yardımcısıydı. Yaklaşık 6 aydan beri de Gönen'de görev yapıyor. Ersin Bey nasılsınız? Epeydir size <laughs> gelmek istiyorduk.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim biraz geç de olsa.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Eksik olmayın.
Evet.
Hoş geldiniz Önder abi, Zeki abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
İşte sizin dediğiniz gibi 5-6 ay önceden bir göreve başlamışlığımız vardı.
Kaç tarihinde?
23 Ekim. 23 Ekim veya 23 Eylül. 23 Ekim tarihlerinde.
23 Ekim 2019. Evet.
2019 tarihinde başladık göreve. Biz de hemen görev dolayısıyla neler eksik, nelere faydalı olacağımızı incelemeye başladık. Bazı sorunlarımız vardı, onlara baktık. Onları çözümlemeye başlıyoruz. Bir 5,5-6 yıllık bir biliyorsunuz başhekim yardımcılık dönemi vardı Bandırma'da. Onun tecrübesiyle işlere hemen koyulduk.
Evet. Kaç doktor var hastanenizde şu anda?
Şu anda 22 tane uzman doktorumuz var. 6 tane pratisyen hekimimiz var. Bir tane diyaliz hekimimiz var. Bir tane de evde sağlık bakım hizmetlerinde görevli bir pratisyen hekimimiz var. Onlarla bu görevi ifa etmeye çalışıyoruz.
Branş eksiği var mı doktorlarımızda?
Branş eksikliğimiz var.
Hangi branşlar?
Yani branş en büyük eksikliğimiz biliyorsunuz Gönen nüfusu 74 bine yakın. Yani yaklaşık Bandırma'nın yarısı kadar nüfusa sahip. Köyleri çok fazla. Köylerdeki yaşlı oran çok fazla. Bizim en büyük eksikliğimiz burada kardiyoloji uzmanının eksik olması. O bizi biraz
Zorluyor.
zorluyor, yoruyor daha doğrusu. Son zamanlarda da son 1-2 aydan beri de çocuk doktorumuz eksikliği oldu. Psikiyatri doktoruyla bunlar eşliydi. Eş tayininden dolayı çocuk doktoru ve psikiyatri doktorumuz eksikliğinden dolayı onun zorluğunu yaşıyoruz. Tabii biz bir şeyler yapmaya, bir şeyler geliştirmeye çalışıyoruz. Genel cerrahi eksikliğimiz olmuş. Genel cerrahi eksikliği, genel cerrahi eksikliğimiz yok da bir tane daha genel cerrahi doktorumuz olursa, bir tane daha ortopedi doktorumuz olursa, bir tane daha göz doktorumuz olursa biz bu Gönen'e bir şeyler yapmaya elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız inşallah.
Poliklinik sayınız kaç? Hangi branş?
Şimdi günlük poliklinik sayımız yaklaşık 1800 civarlarında, ortalama haftalık da 1500 civarlarına kadar çıkabiliyor.
Evet. Evet.
Bu tabii büyük yoğunluk. Bu büyük yoğunluğu biz uzman doktorlarıyla, işte pratisyen doktorlarıyla gidermeye çalışıyoruz. Eksikliklerimiz de giderildikten sonra mutlaka poliklinik sayımız da 2000'lere bulacak diye düşünüyorum.
Tabii ayrıca Bandırma Devlet Hastanesi olduğu gibi mesai dışı poliklinik de var değil mi?
Tabii tabii.
O konuda da bilgi verir misiniz?
Mesai dışı polikliniklerimiz başladı. Öncelikle dahiliye doktorlarıyla başladık. Daha sonra üroloji, genel cerrahi, kadın doğum, fizik tedavi şeklinde mesai dışı polikliniklerimize saat 5 ile 7 arasında bazı günler belirli olmak üzere başladık ve başarıyla devam ettirmeye çalışıyoruz inşallah.
İlgi görüyor değil mi mesai dışı polikliniği?
Tabii tabii, ilgi görüyor.
Evet, evet. Ameliyat yapılıyor herhalde hastanenizde.
Tabii tabii.
O konuda da bilgi rica edeyim.
Ya ameliyathanemiz biliyorsunuz cerrahi branşlarda kulak burun boğazımız var, beyin cerrahimiz var, ortopedimiz var, genel cerrahimiz var. Bunlar da başarılı ameliyatlarını sürdürüyorlar. A tipi ameliyat demeyelim ama B ve C tipi ameliyat, bazen A tipi ameliyatlar başarıyla yapılabiliyor.
Yapılabiliyor.
Çünkü iki tane de anestezi doktorumuz onlara yardımcı olmaya çalışıyor.
Hastanenize en çok hangi hastalıklardan gelen hasta oluyor acaba?
Şimdi yani tabii bu mevsimsel olabiliyor Önder abi. Bu sıralar yani kış dolayısıyla genellikle üst solunum yolu enfeksiyonu, pnömoni gibi hastalıklar çok fazla olduğundan dolayı biz de göğüs doktoru olmadığından dolayı göğüs doktorlarını salı ve perşembeleri biz Bandırma'dan takviye alıyoruz. Salı ve perşembeleri takviye aldığımızdan ve yaşlı nüfus fazla olduğundan dolayı göğüs doktorumuz izinli. Aslında normalde bizim bir göğüs doktorumuz var fakat izinli. Yaklaşık 5-6 ay sonra inşallah göreve başlayacak. Ondan sonra biraz daha rahatlama olacak. İşte yani mevsimsel olabiliyor. Yaşlı havalı kalple ilgili problemler olabiliyor. Dahili problemler olabiliyor. Bu arada hastanemizde 12 yataklı palyatif bakım servisimiz de var. Onu da anestezi doktorları eşliğinde işlemlerini yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde Gönen'e faydalı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii biz sizi Bandırma'dan tanıyoruz. Güler yüzlü hizmetinizi de biliyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Buraya da geldik, personelde güler yüz gördük sürekli olarak.
Sağ ol, sağ ol, eksik olmasınlar.
O da tabii çok büyük bir avantaj bir hastane yönetimi ve personel açısından.
Sağ ol, sağ ol, eksik olmayın. Ya ben buraya geldiğimde zaten bizim amacımız aynı gemideyiz. Yani bu personelinden, hizmetçisinden başhekimine kadar aynı gemide olduğumuzu belirttik. Ve aynı gemide bir limana sığınmak istiyoruz. Bu sığınmada hep beraber hareket edilecek bir şekilde olması bizim için avantaj kabul ediyorum.
Peki Sayın Atıcı'ya son olarak size bırakayım sözü. Ne demek istersiniz Gönenlere ekranlarımız, kameramız aracılığıyla?
Vallahi ben biliyorsunuz zaten Edincikliyim ama Gönen'e de daha önceleri de çok gidip gelirdim. Ben Gönenleri çok seviyorum. Hakikaten de çok naif insanlar. Biraz da köylülük var. O köylünün bir naifliği var, bir zarafeti var. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum onlar için. İnşallah da başarılı oluruz. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz size. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Başarılar, kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, Gönen Devlet Hastanesi Başhekimi Sayın Ersin Atıcı ile birlikteydik. Bir başka gün, bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın.